Evet arkadaşlar, e, televizyona çıktım Doğan Haber Ajansı'na. Bu da yapmış olduğumuz röportajın bir kesitidir. on üç yılda üç yüz seksen parça eski para biriktirdi. E, on üç yılda üç yüz seksen parça eski para biriktirdik. Bu koleksiyonumuzun tamamı. Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan İnanç Karakaya yirmi dokuz, on üç yıl önce girdiği antikadan gördüğü eski paralarla ilgili ilgi duymaya başladı. Eski madeni ve banknot paraları on üç yıldır toplayan Karakaya şu an iki yüz banknot on üç yüz seksen madeni paranın yer aldığı koleksiyon oluşturdu. Karakaya'nın koleksiyonunda bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun bastırdığı kağıt yüz kuruş bulunuyor. Bu para günümüzde yedi yüz ile bin T L arasında alıcı buluyor. Karakaya'nın koleksiyonunda ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün fotoğraflarının baskılı olduğu banknot da var. İsmet İnönü'nün fotoğraflarının basılı elli kuruş, iki buçuk lira, bir, iki buçuk lira, yüz ise günümüzde iki yüz ile altı yüz elli T L arasında koleksiyonerler tarafından alıcı bulunuyor. Bugüne kadar koleksiyon için otuz beş ve kırk bin lira harcadığını belirten Karakaya paraları satmayı düşünmüyorum, çocuklarıma ve yeğenlerime hazine olarak kalacak dedi. Ya bu benim kendi yapmış olduğum röportajım. Röportajdaki fotoğraflar. Bir haberimiz daha. Antikacıda gördüğü koleksiyoner oldu. Antalya'da yaşayan en kıymetli paralar hazine olarak kalacak. Bu da kendi yaptığımız röportajımız. Arkadaşlar. Bu da bir başka Akdeniz. Sabah Akdeniz'de.
Bu da koleksiyonumuzun tamamı. Bu da benim.